Bugün ilk YouTube maaşımı ablamla beraber harcayacağız.
Allah seni kahretmesin Mevlüt. Kaçak o.
Alarm gibi benim payım, benim payım, benim payım. Az ileri doğru gitsene kocan o taraftan bir bak da gel.
Ne bu?
Bunu da ablama almayalım mı?
Diyeceğim.
Ne yapıyor? Ben de babamın telefonunu yaparım. Oğlum bu erkek telefonu mu lan? Aa, kafayı yiyeceğim. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konseptini hemen söylüyorum. Bir an önce videoya başlamak istiyorum. Normalde ben bu videoyu tek çekecektim ama yine bir misafirimiz var. Artık misafir değil yani kanalda söz sahibi olduğunu iddia ediyor. Kanalda payı olduğunu iddia ediyor. Fazla konuşmuyorum, hemen konuğumu da alacağım. Gel. <laughs> Hiç sevmediğim. <laughs> Arkadaşlar bugün çok özür dilerim.
Daha şimdiden hasar vermeye başladım.
Evet, yapacağım.
Yapamam.
Bugün ilk YouTube maaşımı ablamla beraber harcayacağız. Ama yani ilk YouTube maaşım derken bu zamana kadar hiç çekmedim, toplu çekeceğim. Ben zaten kendim harcayacaktım. Ablam da e, yanımda gezecek işte o şekilde.
Sen bensiz harcayabileceğini düşünüyorsan yanılıyorsun.
Diyoruz ve o zaman ilk olarak gidelim A T M'den bir miktar para çekelim. Çünkü biraz para fazla olunca hepsini tek seferde vermeyecek. Geri kalanı karttan harcarız. Var mı söylemek istediğim bir şey? Varsa günlüğüne yaz, sonra söylersin.
Başının belasın olmaya geldim.
Allah'a emanet, hadi. Sese bak.
Benim payımı.
Neyse şimdi e, erke- kayıttasın değil mi sen? Ulan cebime atayım da paralarımı. Şimdi arkadaşlar ilk etapta ben uzun süredir biriktiriyordum. Almak istediğim ya da almam gereken ilk evre zaten bilgisayar. Normalde bilgisayarda alacaktım. Bir tane MacBook'um var zaten. Başta doz yok, ben bununla kurgu yapamıyorum. Yok inci küçük, yok ekranı küçük, göremiyorum, bakamıyorum, beynim gidiyor, odaklanamıyorum. Gideceğim önce kasa alacağım. Zaten e, siparişimi önden vermiştim ben, seçmiştim. Sonra gideceğiz monitör alacağız.
Benim payımı.
Ulan cebime atayım da paralarımı.
Düşen ne?
Allah Allah. Yapalım mı? Ben böyle koşuyormuş gibi yapayım. Tamam mı sana? Dur. Böyle eğilim, sen sabit kal, geri kalkarken kasayla kalkayım. Yapalım.
Allah. Allah seni kahretmesin Mevlüt.
Şuna bak. Pantolonumu sıksam su akıyor.
Beni sürüklediğin için bana kıyafet alacaksın Mevlüt.
Ablamı boş ver de bilgisayarın işi ıslandı mı? Arkadaşlar YouTube'daki param buydu. Bilgisayara tam olarak bunu verdim. E bana kalan şu an bu.
Bana kalan ne kadar?
E videolarda ilk maaşımı almamdaki en büyük pay atıyorum benimse. E ben bilgisayar istiyordum, kendime aldım. Şimdi en büyük ikinci pay babamın. Babama bir güzellik yapalım değil mi? Yapalım.
Benim payım?
Ben bunu yanıma niye aldım ya? Alarm gibi benim payım, benim payım, benim payım.
Kaçak o.
Normalde böyle inince biz kasayla bilgisayarla çıkacaktık ama zaten az önce gördünüz yağmur evresini. Saçım başım dalgalı, kıvırcık mıvırcık bir şeyler oldum. Arkadaşlar biz şimdi A V M'ye geldik. Abim telefoncuda çalışıyor biliyorsunuz. Oradan babama telefon alacağız. Oradan ben monitör alacağım.
Bana ne alacaksın? Bana da bir şey al.
Kahve kahve aldım.
Hayır yetmez.
Sabah kahve aldım.
Yetmez. Yok.
Tam olarak şöyle.
Ha?
YouTube'dan kazancım bu pastaysa bak bu pasta bir su lütfen.
Mevlüt ben sana bir şeyler kitlerim. Kitlerim. Susmayacağım. Bana bir şeyler alman gerekiyor.
Az ileri doğru gitsene kocan o taraftan bir bak da gel. Eğer YouTube'daki maaş bu pastaysa ablamın hakkı şu.
Gördün içindeki miniciyi.
Mevo. Mevo, Mevo. Bana da bunu alsana.
Düşman başına telefonlar dedim, dilim kop.
Ya da Mevo.
Dilim kop.
Mevo ya da şuradan bir kılıf falan telefonuma.
Abim alsın, kocan alsın.
Şu da güzelmiş bak.
Videolarda abim de olduğu için abime de ben kazançtan bir miktar komisyon verecektim ama abi komisyon herhalde ablam da
Onu da alabilirim. Rengine bir bak.
Ne alakası var lan?
kullanmak istemiş. Şimdi babamda iPhone altı var. Geçen bana şey yaptı. Oğlum Facebook'a giremiyorum şuna bak dedi. Bir içerlendim şimdi, adamın hakkı değil mi?
Sen, sen dur dur dur.
Mevlüt, Mevlüt bana şunu alacak mı?
Dur, babamla ilgili önemli duygusal konuşma yapıyorum bak. Ondan sonra dedi ki oğlum bak dedi, Facebook'a giremiyorum. Ekran böyle git gel git gel yapıyor. E, babadır. Belki artık videolarda daha fazla bir şey yapabilir. Ay ya insan bir...
Çok minnoş değil mi?
<laughs> Ya git be.
Mevlüt.
Bu değil mi? altmış dörtlük bu. Bak yanlışlıkla yüz yirmi sekizliği açmayalım, o kadar param yok. Açıyorum. Açayım mı?
Dur.
Babacığım.
Dur.
Açma açma.
Açılmıyor zaten.
He oğlum ben nereye düştüm lan? YouTube'dan ma- gelen maaşımı harcıyorum videosunu çekiyorum, yoksa YouTube maaşımı kaptırmamaya çalışıyorum videosunu çekiyorum. Verin bir.
Mevlüt, kılıfın rengi ne kadar hoş değil mi?
Babacığım.
De olur olur.
Açtım, almak zorundayım değil mi?
Dur lan dökülecek.
Al abla, bu da senin.
Hı.
Bir monitörüm kaldı. Tamam, bunu aldığım zaman maaş bitiyor. Maaş buydu. Bilgisayar, telefon.
Benim payım ayırmadın mı?
Ablamın payına da şuraya bir kahve resmi koyduk mu? Aha merhaba diyor. Tamam abla git bir tane kendine kılıf seç.
Babamın telefonu aktarma
Nerede? Şuradakiler mi?
Ha, yok arkada.
Mevlüt şu bir.
Köşedekiler ablamın da hakkı çoktur. Ben diyorum ki bunu da ablama almayalım mı?
Tamam. Dur. Dur.
Gelsin baksın. Eksiye girdim mi ben şimdi ya? Bir yandan mutluyum, bir yandan garip hissediyorum.
Kokoş kokoş takılayım ya.
Abla gelsene.
Ne var?
Ben bunu da açtım, bu da senin oldu galiba.
Vallahi mı? Ney? <laughs> Mevlüt. Gerçekten mi?
Ben ondan yok, şakacına açtım abla.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hiç mutlu değilim, kendimi şey götürüyor gibiyiz.
Niye? Daha dur daha daha sana neler kitleyeceğim. Mevlüt bir kılıf kılıf da Mevlüt kılıf da Mevlüt.
Para, hala bir şeyler aldıracağım diyor. Çıldıracağım, kendimi çıldıracağım.
Bir kılıf da alalım gel. Bir kılıf da alalım Mevlüt Mevlüt gel.
Aa. Abim ya da kardeşim bana telefon olsa ben şu an var ya yer gök inlet.
Abi hadi abi.
Ne bak teşekkür ederim.
Kılıf nerede?
Bak hala kılıf derdinde.
Hala bir şey.
<laughs> Dur daha şey
Sağ ol abla. Ya ben bu zamana kadar daha iyi bir teşekkür görmemiştim. İkisini de babama vereceğim. Çift telefon yapsın.
yor.
Seninle şöyle köşeye gidelim konuşalım. Maaşım buydu.
Dur bak birkaç tane elime alabilir.
Kendim için aldığım malzeme bu fiyat. Ablam ve babama aldığım şeyler bu fiyat.
Şey yapacağım olur mu?
Ben zarardayım. Sevinsinler be. Ben daha çok çalışır, onlara da yine daha fazla alırım. Kendime bir şey alamayacağım ki bu gidişle.
Şu an şakasını yapıyorum.
Ne oldu abla? Dört tane kılıf mı getirdin?
Evet daha alabilirim ama. Alayım mı?
Al demedim, git dedim. Kusacağım. Çok kusacağım.
Aldım ki.
Burayı kusacağım şimdi. Ödeme evresine ne zaman geçiyoruz? Ben zarardayım. Arkadaşlar telefon evresini gördünüz çünkü abimin çalıştığı yerden aldık her şeyi.
Ben senin eşyalarını taşıyorum.
Ama
Bana niye bir şey almıyorsun?
aldım ya, telefonu aldım.
Almadın.
Ama monitörü alırken koy şunun içine. Sen de gir içine, tamam. Monitörü alırken e, bize mağazada çekim yaptırmadılar, yasakmış.
Tamam.
O evreyi size gösteremedim ama aldım işte. Oğuz'un yüzünden. Küçükleri vardı yirmi üç yirmi dört. Şu kadar bile var. Şu kadar. Ama gel gör ki büyük alacağız. Niye? Büyük ekranda çalışacakmış baba.
Daha şeysel şeyler almadın.
Hala bir şey istiyor ya. Tamam bin arabaya bin. Kocana götüreceğim seni.
Götür kocama beni.
Hani evlenince kurtuluyordu? Kurtulunuyordu.
Aa, çok beklersin.
Kız sus. Aa, iyice çingenleşmiş evlendikten sonra.
Tabii ki.
Hadi gidelim. Ben niye her evrede yağmurla başlıyorum?
Niye?
Biz bir olaya yağmurla başlıyoruz ya, yağmurla bitiriyoruz. Şimdi arkadaşlar sona geldim zaten.
Şarjım
Bir babama da telefonunu sürprizli vereyim. İlk bir onunla bir goy goy yapayım. Özlemişsinizdir reisi. Oradan da biz zaten bugün ofise gideriz. Bilgisayar falan kurarız artık. O zaman eve geçelim mi be? Hadi geçelim. Selamünaleyküm. Ne
Neyi?
Aleykümselam.
yapıyorsun baba?
İyiyim, siz ne yapıyorsunuz?
Ne gördüm işte onu ya.
Geç.
Sen geç ya.
Bana başlatalım.
Ben ne geçiyorum?
Sandım zaten.
Ben yine dolandırıldım.
Niye, ne oldu?
Ablam dolandırdı beni.
Oğlum şu ablandan uzak dur ya.
Ben bugün ne videosu çekiyordum biliyor musun? Dedim ki YouTube maaşımı bu zamana kadar hiç çekmedim. İlkini dedim toplu çekeyim. Hani onu harcıyorum.
Ee?
Bilgisayar aldım, ekran aldım. Ablama da telefon aldım.
Lan oğlum ablana telefon alacağım, bana alsana, benim telefonum yok.
Bana alacak tabii.
Kızım sen bu evden gittin, yine bu eve gelmişsin.
Getir babamın telefonunu. Babamın telefonu bu arada dört dörtlük.
Nerede?
Telefonunu mu getireyim?
Herkül.
Aha.
Aa, elektrikler gitti. Neyse benim flaşım var.
Faturayı yatırmamış mıydım ben? Zaten ben yatırırsam ben yatırayım faturayı.
Aa, al bunu da al.
Sen fatura falan yatırdığın yok zaten.
Ben niye herkes biraz konuştuktan sonra benim param gidiyor sürekli? Aa, iyi
Şeyi
Ablanın alacağına bana alsaydın telefonu, ışığın da gitmezdi.
miyiz? Ablamla attığım video beş yüz bin izlendi.
ya işte.
Bana telefon al.
Aa, bir de kucağıma atıyor ya.
Ablan, ablanın telefonu geri ver, bana al telefonu.
Az önce telefonu bir de bana atıyor. Ben de babamın telefonunu atarım. Ha.
Oğlum kalk git lan buradan. Kalk.
Evet, sana da aldım.
Oo.
At bunu, at, at gitsin, at gitsin.
Ben zaten atma yine de lan.
<laughs> At gitsin, at gitsin.
<laughs> Ay koçum benim ya.
Bu arada içine e, salatalık koyma fikri annemin de.
Sen dayak beyzbol sopasını biliyorsun değil mi? Oo. Oğlum bu erkek telefonu mu lan?
Aa, kafayı yiyeceğim.
Bu ne lan?
Aa, tamam ver, tamam ver.
Oğlum bu ne, erkek telefonu mu?
Tamam bir şey diyeceğim, ver. Bir şey diyeceğim.
Deme hiçbir şey falan lan.
Beyaz telefonu beğenmedin değil mi baba?
Lan git.
Aa, canım telefona ihtiyacın var mı? Olur değil mi? Ah.
Oğlum.
İyilikten mara, maraz doğuyormuş.
Kaybol git.
Gel yürü gidelim ya. Gel gidelim, biz gidiyoruz.
Git lan, kalk git.
Telefonu da yere düşmüş, onu al.
Ver. Benim telefonum yeter bak.
İyi peki sen bilirsin.
Bu saatten sonra kaybol.
Dinlemek istemiyorum. Biz gidelim. Şimdi burada konuşursam babam beni döver. Arkadaşlar günün özetini gördünüz. Şimdi bizim anlam veremediğimiz iki olay var. Aslında tek olay, iki farklı kişi var. Ablamla babam neden sevinmedi? Ya da biz mi böyle güzel şeyler... Ama bence onlar alıştı oğlum. Ben gibi bir birinin oğlu birinin kardeşi var. Yani ekstrem bir şey bekliyorlardı demek. Şöyle bir şey yapmak istedik. Ben ortalama bir altı buçuk yedi aylık kazancı tek seferde çekmek istedim. Ofis benim bu seneki hedeflerimden biriydi, hayal değil. Ve o hedefimizi yüzde doksan var mı şu an ya? Hiçbir kısmı göstermeyeceğim. Şu an bakıyorum içeri, hesapladım yüzde doksan. Ofisimiz de tamam zaten arkadaşlar. Muhtemelen birkaç video sonra ofisle ilgili de bir video gelir. Bütün kazancı ofis evresinde ofise harcamak mı yoksa bu evrelere gelmemde bana desteği olan en önemli iki kişiye, aslında tek kişi babam da ablam yanında yancı. Onları da mutlu etmek istedim. Bir hediye olsun istedim. Kazancımız buydu. Benim kendime harcadığım bu, ablama harcadığım bu, babama harcadığım bu. Bence benim YouTube kanalım ablamla babama çalışıyor. Genel olarak böyle. Söyleyecek pek bir şeyim yok. Bugün zaten çok şanssızım. Bilgisayar almaya giderim, yağmur bastırır çıkamam. Eve gireceğim zaman yağmur bastırır eve giremem. Eve girerim, elektrikler gider, flashla videoya devam ederim. Yani bilmiyorum, bugün sol tarafımdan da kalkmadım. Dua da ettim kalkarken. Olur ama olur. Neyse, işin özeti arkadaşlar, artık yani önümüzdeki günlerden itibaren YouTube'a çok verimli bir şekilde girmiş olacağız. Hatta girdik de diyebiliriz değil mi? Vaziyet alın.
Geliyoruz. Allah'a emanet, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Sağ sol illaki yerlerde bir şeyler vardır. Hadi görüşürüz.